Yılmaz'ın tam şu an götü kalktı abi.
Akşam yayındayız, gelmeyi unutmayın.
Oh shit. Here we go again.
Önceki bölümlerde Türkiye'de doğan Semih Antalyaspor kariyerine giriş yaptıktan sonra yolu Verona'ya düşüyor ve burada bir yıl geride bırakan Semih için şimdi karar anı. Verona maaş iyileştirmesiyle güzel teklif yapmıştı. Ayrıca bu sezon Avrupa Ligi'nde de yer alması onu biraz da olsa öne geçiriyordu. Udinese'den de maaş olarak güzel bir teklif gelmişti. Fakat Semih'in Avrupa'da kendini gösterme şansını yakalaması bir tık daha çekiciydi. O yüzden en mantıklı olan Verona'da bir sezon daha devam edip seneye daha üst bir kulüpten teklif almayı beklemek olacaktı. Ufak bir hatırlatma, videoyu beğenip hype ederseniz bu tarz bölümlerin devamının gelmesine yardımcı olursunuz. Ayrıca kanala katılarak da büyümemize destek verebilirsiniz. Türkiye'de yaşamak hiç stresli değil. Iiii. Tamam, bu iyi. Tabii paramızı değerlendirmek için yatırımlarımız gayet önemliydi. Güncel bankadaki servetimiz bir nokta yedi milyon euroya ulaşmıştı.
T L'de değil.
Küçük bir daire satın aldım. Küçük ama samimi. Ev önemli aga, alacaksın. Performansımızdan düşmememiz için antrenmanlar şarttı. O yüzden hem takım olarak hem de tek başıma ekstra çalışmaya özen gösterdim. Özellikle serbest vuruş konusunda ayağımızı güçlendirmemiz önemliydi. Gittiğimiz her takımın serbest vuruşçusu biz olmalıydık. Basından yine birkaç kişi geldi.
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Günlük yaşantımız hakkında kaliteli bir dergi ile röportaj yaptık. Götümüz kalkmadı değil şimdi.
Hocam biz de birileriyiz yani.
Yeni transferlerin de karşılamasını yaparız tabi.
Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Ev aldığımız için bir nadide sanat eseri satın aldım. Spor arabada lazım şimdi.
Karılar bekler, kızlar bekler.
İlk lig maçı gelmişti. Venezia ile karşılaşacaktık. Kadroda inanılmaz bir değişiklik yoktu. üç puanı alıp sezona iyi başlamamız gerekiyordu. Hardral güzel. Oy, iyi gördü. Biz kurduk oyunu şimdi. Bize yazar yine de. Baba bu ne hızdır. Hocam topaydı ya. Sarı yedik bir de. Güzel attı. La oğlum o nasıl vuruş öyle? Lan mükemmel gördük de işte takım bizim kalitede değil. Hadi Semih güzel vur. Ayağına Semih. Yine de maç kötü geçmemişti ve üç bir yenmiştik. Soyunma odasında herkes bu gelen zaferden dolayı mutluydu. Nispeten zor bir rakibi yenmiştik. Basında da yer almıştık. Performansımız övülüyordu. Yorumlar da gerçekten mükemmeldi. Yapma Semih, düşme. Modena ile karşılaşacaktık. Taraftar bizden ötürü takıma iyice bağlanmıştı. Oynayın beyler, taşkınlık istemiyorum. Ama şanslarımızı çok kötü kullanınca kalemizde ilk golü gördük. İkinci yarı maça daha da asılmalıydık. ellinci dakikada mükemmel koşumuzla duruma eşitlik getirdik. Aa hocam.
La oğlum bıraksana, niye avantaj oynattırıyorsun? Maçın ilerleyen dakikalarında pozisyonlar olsa da iki iki berabere kaldık. Öyle bir takımla berabere kalmamalıydık ama neyse. Yani bunlarla berabere kalırsak lig için kötü olacak bu sefer. Transfer dönemi bitmişti. Avrupa Ligi kuralları da yakında açıklanacaktı. Hocamız ödül aldığı için kutladık. Tabii ki görevimizdir. Bir de şu dizilişten vazgeçse her şey güzel olacak da işte. Ligde Juventus ile karşılaşmıştık. Zorlu rakipti. üç puan zordu ama imkansız değildi. Daha ilk dakikalarda hız avantajımızı yakalayarak ceza sahasına kadar girdik ve golü bulmayı başardık. Ama sonrası için çabamız yeterli olmadı. iki bir kaybetmiştik. Takıma biraz serzenişte bulundum. Mücadele etmeyi çok erken bırakıyorlardı.
Kavga edin biraz, kavga!
Zanetti hocamız da destekledi bizi. Basında takımdaki bazı kişiler hakkında bir şeyler yazmaya başlanmıştı. Güncel değerimiz yirmi beş milyona ulaştı. Hala yeterli değildik. Lig devam ediyordu. La a, hocam yükselin be oğlum hadi. Gücümüz yetmedi ya. Boy farkına bakan. Maçı kaybetmiştik. Yine soyunma odasında suçlamalar vardı. İlk Avrupa maçımıza Frankfurt karşısında çıkacaktık. Bu maç bizim için çok önemliydi. Büyük kulüplere açılan kapımız bu turnuva olabilirdi. Çok güzel. Vur. Nereye vuruyorsun ya? Biri gitti. Hocam çıldıracağım ama. Hadi Semih vur. Kötü gitti ya. Pozisyonları değerlendiremeyince kalemizde ilk golü gördük. Maçın ilerleyen dakikalarında da fırsatları bir türlü gole çeviremedik. bir sıfır yenilmiştik. Nerede hata yaptığımızı düşünüyorduk ama bu kadroyla anca bu kadar. Belki ligde bir galibiyet alabilirdik. Hadi Semih vur. Ah be. La oğlum defans işini yap. Tamam çek. Hadi. Aa hocam kırmızıydı bu pozisyon. İbnelik yapma. Sarı verdi ya.
Böyle çocukluğu olamaz.
İlerleyen dakikalarda yine fırsatları değerlendirmeyi bir türlü başaramadık ve üç sıfır maçı kaybettik. Herkes bu üst üste gelen puan kayıplarından ötürü dertlenmişti. Bunu yeneriz herhalde. Hadi Semih geçin içeri. Oy ananı. Lan ne güzel attık öyle. Şuna bak be. İlerleyen dakikalarda bir asist daha yapmayı başardık. iki bir yenmiştik. Uzun aradan sonra gelen galibiyet takımda mutluluk uyandırmıştı. Ligimiz devam ediyordu. Torino ile karşılaşmıştık. Bizi içeri sokmuyorlar ya kısayız diye. Gol yedik. Hay ananı ya. Yine kötü performansla üç puan almayı başaramamıştık. İşler takım için hiç iyi gitmiyordu. Cadılar Bayramı'nda takımla ufak bir parti yaptık. Belki moraller düzelirdi.
Hem beni çağrılmadığın partiye zorla getiriyorsun hem de efendim tavşan kılığında getiriyorsun ya.
Atletico Madrid'in bizimle ilgilendiğine dair duyumlar geliyordu.
Coşturur.
Performansımıza odaklanıp bu takipleri boşa çıkarmamamız gerekiyordu. Hala genç olabilirdik ama erken yaşta büyük takım kariyeri hayatımızı çok büyük etkileyebilirdi.
Güzel paslaştınız. Bana yolla şimdi. Aga ben piç miyim? Bana niye yollamıyorsunuz? Ben orada yalnızdım. Hocam takım oyunu sıfır. bir altmış boyum var. Ne yapmamı bekliyorsun da? Bu işi çözmek gerek. Borsa yatırımına devam. Daha kaybettirmedi. Yatırım tavsiyesi değildir. Avrupa Ligi'nde tanıdık bir rakiple karşılaşmıştık. Başakşehir karşısında ilk defa oynamayacaktık. Hocam neresi faul ya? Hadi Semih koş. Vur. Gol be. Gördüm içeriği güzel. iki bir kazanmıştık. Avrupa'da fena gitmiyorduk. Lige göre performansımız gayet iyiydi. on dört maçta beş gollük bir katkı vermiştik. Matrix hata verdi. Ligde Parma ile karşılaşmıştık. Hadi koş. Çok hızlıyız. Al. Ya abi nasıl kaçar o? Yolla bana. Güzel. Ne oluyor orada? Penaltı mı? Yes. Güzel. Umarım bize verir de. Zanetti bize taşak geçiyor ya. Aga bu ne? Hadi Semih koş. Güzel. Vur. Gol be, üç bir yendik. Zar zor galibiyeti getirdik. Ben olmasam ne olacak kim bilir. Seyirciye ufak bir teşekkür borcumuzdur. Az desteklemiyorlar bizi. Şimdi ise ligde Roma ile karşılaşmıştık. La oğlum bırak. Ananı. Oh be, adam taciz ediyor bir saattir.
Taciz suç mu ya?
Sonunda bize verildi şu. Takımı öne geçirmiştik. yirmi yedinci dakikada ise yine içeri kat ederek asistimizi yapmayı başardık. üç iki yenmiştik. Zanetti gelmiş bize bir şeyler anlatıyor yine. Taktiği değiştir hoca. Sonraki hafta da Inter ile karşılaşmıştık. Güzel. Koş, çek. Vur. Ah be. Penaltı mı? Evet penaltı. Yine vermediler. Umarım atar. Oo güzel. La oğlum ayağına senin. Hadi Semih. Hop çek. Gönder içeri. Vur. Asist yazmadı senin vuracağın topu. dört iki yenmiştik. Bizden daha kötülerine yenilip daha ileri yenmeyi nasıl başarıyoruz anlamadım. Serie A'da ayın oyuncusu ödülünü almıştık. Takımımız ve taraftar da bu konuda hemfikirdi. Gerçekten üst düzey bir performans sergiliyorduk. Avrupa Ligi'nde Atletik Bilbao ile karşılaşmıştık. Bu takımın da bizi izlediğine dair güçlü duyumlarımız vardı. Ama tabii bizim için kazanmak önemli. Performansımız çok önemli değil.
Çok da s**kimde.
Pozisyonlar olmasına rağmen on yedinci dakikada fileleri havalandırdık ve iki bir yendik. Maçın oyuncusu ödülünü de almıştık. Form grafiğimiz sürekli yukarı doğru ilerliyordu. Milan ile karşılaşmıştık. Koş, vur. Gol be. Aa hocam. La oğlum neyse. iki bir yenmiştik. Takımı ağır taşıyorduk. Tabii ki maçın oyuncusu ödülünü de almıştık. Şimdi de Liverpool'un bizle ilgilendiğine dair bilgiler gelmişti. Yani
İşte bu karşınızda görmüş olduğunuz takıma saygı duyacaksınız.
Ligde Bologna ile karşılaşmıştık. Kulağımıza çalınan haberler ne kadar dikkatimizi dağıtsa da şu anki performansımız bizi yukarı taşıyacaktı. O yüzden konsantrasyonumuzu bozmamamız gerekiyordu. dördüncü dakikada kalemizde golü gördük. on dördüncü dakikada hız avantajımızı kullanarak skora eşitlik getirsek de maçı iki bir kaybettik. Avrupa'da Sparta Prag ile karşılaşmıştık. Şu anki gidişata bakıldığında üst tur ihtimalimiz bayağı yükselmişti. Hadi Semih koş. Gönderdim güzel.
otuz dördüncü dakikada da attığımız bir gole rağmen maçı üç iki kaybetmiştik. Yani bunu yenemeyeceksek kimi yeneceğiz beyler? Ayarınız yok. Başka bir Avrupa Ligi maçına çıkacaktık. Daha adını okuyamıyorum hadi. üç puan bize lazım. Sektir, sektir, sektir. Vur! Ananı avradını gole bak. Jeneriklik gol be. Ya hocam abartıyorsun ha. iki bir kazanmıştık. Soyunma odasında büyük sevinç vardı. Ama ne gol attık be. Yeni yılda bağış müzayedesine katıldım. İyilik, iyilik, iyilik.
Eyvallah, görüşürüz.
Lig devam ediyordu. Gönder. Offside mı? Yani belki belki. Hadi Semih koş. Lan ne hızımız var be. Gönderdim içeri. Güzel. Mükemmel gidiyoruz. Hadi. Vur. Gol be. iki iki bitmişti. Hayır, maçın oyuncusu da seçiliyoruz. Yine taşıyamayınca bize laf geliyor. Ben ne yapabilirim? Doğum günümüz gelmişti. yirmi yaşına basmıştık ve sevdiklerimizle bunu kutlamaya karar verdim.
Deterjan aldım.
He ben senin yerim deterjan almış tut bakayım.
Ayrıca doğum günü hediyesi olarak kendime şık bir daire satın aldım. Ödül lazım. Ama lig devam ediyordu. Güzel aldık. Aa, bacak gitti. İyi iyi golü bulduk. Vur. Ananı nereye gitti öyle? Çek geriye. Güzel. Vur. Gol be. dört bir Inter'i yendik. Harbiden ayarınız yok ya. Habere bak, gelen yorumlara bak. Hepinizi tek tek.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun ya?
Avrupa'da Monaco ile karşılaşmıştık. Belli olmaz, kazanabiliriz. Hop geç. Hadi Semih koş. Çok iyi. Vur. Gol be. Güzel geçtik içeri. Devam. Vur. dört iki yenmiştik. Bu performans bana birilerini hatırlatıyor ama neyse. İtalya Kupası için maça çıkacaktık. İstatistik kasmak için güzeldi. Vur. Gol be. Çok güzel gördün. Hadi Semih. Ananı avradını nesin sen be. Geç içeri. Vur. Gol be. Aa, hayır, sakatlandım. La oğlum bu maçta mı sakatlandım bir de, şaka mı bu ya? Erken bir değişiklikle oyundan alındık. Moraller iyiydi. Fakat sakatlığım bir tık hedefleri bozuyordu. Sahalardan tam üç ay uzak kalacaktım. Ayak parmağımız kırılmıştı. Bizi izleyen kulüpler için büyük bir hayal kırıklığıydı. Sakatlanmamıza rağmen takımın yanında olmaya devam ediyordum. Bir müddet bensiz ilerleyeceklerdi.
Two thousand years later.
sekiz Mayıs Cumartesi günü sonunda sakatlıktan dönmüştük. Tabi yedeklerden oyuna girecektik. Tekrardan o eski Semih'i izletmemiz gerekiyordu. Oy, çok güzel gördüm. Beni gör, beni gör. Nasıl vuruyor bir de ya. Geç. Aa, yine sakatlandık. Ananı. Sakatlanmamıza rağmen oyuncu değişikliği hakkı kalmadığı için maça bu şekilde devam ettik. Lan oğlum durun. Vur. Ah be. Hadi geri çek. Şimdi gönder. Güzel. Bu halimizle maçı aldık. Yani daha ne yapabilirim anlamadım. Hocaya bir tık sistemliydik. Ama ona da hak vermek lazım şimdi. Neyse ki uzun süreli sakatlık değildi. Yine de kronikleşme ihtimali korkutuyordu. Haftaki maçta yine yedeklerden oyuna girmiştik. Çok güzel açtık. Vur. Gol be. Oy.
Gönder. Offside. Ne oldu be sana?
Kim üzdü seni? Anan seni üzdü. Anan.
Şöyle yatayım mı barajın arkasına? Ananı gole bak. İlerleyen dakikalarda şans bulsak da maçı iki bir kaybettik. Hoca bağırıp çağırıyor ama yapacak bir şey yok. Tatilde bir dinlenmeyi hak ettik bu sefer. Piyasa değerimiz kırk üç milyona ulaşmıştı. Ama ligde onuncu olmuştuk. Sakatlığımız her şeyi etkilemişti. Gol krallığında on altıncı sıradaydık. Toplam on dört golle. Asiste ise sekizinci sıradaydık. otuz yedi maçta otuz dört gole doğrudan katkı vermiştik. Yani yine de iyi ilerledik. Aston Villa ve Fiorentina'dan ciddi teklif vardı. Aston Villa Premier Lig'de dokuzuncu sıradaydı. Fena sayılmazdı. Fiorentina da aynı şekilde dokuzuncu sıradaydı. Kariyerimiz için ciddi bir karar vermem gerekiyordu.